Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programının gündemi bireysel emeklilik sistemi. Bir süredir aslında depremle ilişkili olarak bireysel emeklilik sistemini anlatıyoruz diğer sigortaların yanında. Bugün ama biraz daha farklı. Belki biraz da depremin BES'e etkisini ya da deprem bölgesindeki BES'lerin durumunu konuşuruz bir iki kuble ama asıl konuşmak istediğimiz konu BES'te nelerin olduğuna. Mesela geçtiğimiz hafta çok önemli bir düzenleme yapıldı ve uygulamaya girdi. Artık BES katılımcıları birikimlerini bankalardan kredi kullanabilmek için teminat olarak gösterebilecekler. Bu önemli bir gelişme. Bu yaklaşık bir yıldır konuşulan ve beklenen bir gelişmeydi ve uygulamaya girdi. Bunun detaylarını öğreneceğiz. Aynı zamanda senenin neredeyse 3 ayını, ilk çeyreğini bitirdik. BES'teki getiri performansını da konuşmak istiyoruz. Çünkü deprem nedeniyle bugüne kadar konuşamadık. Nedir durum? Mesela kulağımıza gelenlere göre altın fonlarında ciddi bir ivme var ama diğer tarafta nedir? Kimin, hangi fonların getirisi şu anda iyi? Hangisi geçtiğimiz 3 ayda daha kaybettirdi? Biraz bunlardan bahsetmek istiyoruz ve bunların hepsini de MetLife Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Sayın Deniz Yurtseven'le konuşacağız. Varsa sorularınız katılabilirsiniz efendim. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerini yayın esnasında, canlı yayın esnasında paylaşacaklar. Ayrıca Noyan Doğan'ın Instagram ve Twitter adresleri üzerinden de soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. BES'te neler oluyor? Bugün Bakış'ın gündem maddesi. Bir haberimiz var. Bakış başlıyor.
Bireysel emeklilikte önemli değişiklikler içeren yönetmelik yayınlandı. Birçok değişiklik yapılan yönetmelikle bireysel emeklilik sözleşmeleri artık bankalarda teminat olarak gösterilebilecek. Kredi çeken katılımcı BES sözleşmesini sonlandıramayacak. Kredi borcunu kapatmadan BES birikimlerini başka emeklilik şirketine taşıyamayacak. Bankaya olan borç ödenmezse katılımcının emeklilik sözleşmesi sonlandırılarak kredi borcu kapatılacak. Yönetmelikte yapılan bir diğer düzenlemeyle BES katılımcıları her fon değişikliğinde BEFAS üzerinden sunulan fonlar dahil en fazla 20 fon seçebilecek. Dernek, vakıf ve sandıklara da düzenleme getirildi. Emekliliğe yönelik taahhütte bulunan dernek, vakıf, sandık ve tüzel kişiliğe sahip meslek kuruluşlarından BES'e aktarım yapan üyeler, emeklilik hariç tüm haklarını hizmet sunucusuna devredebilecek. Yeni düzenlemeyle çalışanlar işten ayrıldıklarında işverenlerin yaptıkları katkı paylarını da hak kazanabilecek. Yapılan yeni düzenleme 6 ay sonra uygulamaya girecek.
Evet efendim. Detaylarını biraz sonra MetLife Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Sayın Deniz Yurtseven'le konuşacağız. Sayın Yurtseven, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Konuşuruz gelişmeleri ve detayları ama önce bir iki cümle, yani depremi de unutmamak gerekiyor, unutturmamak da gerekiyor. Biraz deprem bölgesindeki ne kadar bir BES katılımcısı vardı, hayatını kaybedenlerin yakınlarına ödeme yapmaya başladı mı sektör ve sizler? Nedir? Oradan biraz konuşalım, onu da istiyorum çünkü. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle yaşanan felaket için hakikaten çok üzgün olduğumu belirterek sözlerime başlayayım. Büyük bir felaket. En kısa zamanda inşallah geride bırakarak eski günlere ulaşacağımıza inanıyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bölgede yaklaşık 1.7 milyon sigortalı vatandaşımız, 1,5 milyon hayat sigortası, hayat artı ferdi kaza sahibi vatandaşımız, yine benzer bir rakam 1,5 milyon civarında da hem bireysel hem OKS sahibi vatandaşlarımız var.
Hayat sigorta.
Sizin de işaret ettiğiniz üzere belirli bir süre önce bölgede etkilenen hem sigorta sahiplerine hem BES sahiplerine gerekli tabii varislerine biz ödemelerimizi poliçeden kaynaklanan hasar ödemelerine başladık. Şirket kendi şirket datalarımdan biliyorum. Hızlı bir şekilde ödemeye başladık. Hatta bazı süreçlerimizi kolaylaştırarak çok daha fazla titiz olmadan, çünkü burada vatandaşlarımız zaten önemli bir acı içerisindeler. Bu yaşadıkları yıkıma bir de finansal yıkımla ve orada gecikmeyle katkıda bulunmamak, tam tersi bir anlamda finansal yıkımlarını hafifletmek için elimizden gelen her şeyi yaptığımız sektör olarak söyleyebilirim. En kısa zamanda tahmin ediyorum ki Nisan ve Mayıs ayları içerisinde özellikle sigortalarındaki hasarların hepsi ödenecek. Zaman zaman varislere ulaşmakta sıkıntılar yaşıyoruz ama burada da sektör bir birlik içerisinde devletin ilgili kurumlarından da destek alarak bu ulaşımı hızlandırarak hasar ödemelerini hızlandırmaya çalışıyoruz. Özellikle son 2 haftadan beri sigorta tarafı başta olmak üzere hasar ödemelerinde önemli bir hızlanma olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim Noyan Bey.
Peki yani BES katılımcı ve hayatını kaybeden BES katılımcılarının yakınlarına tüm birikimi, devlet katkısı hepsi ödeniyor mu?
Tabii vergi normalde biliyorsunuz bireysel emekli vefat halinde varislere sanki emekli olmuşçasına tüm birikimleri sadece gelir üzerinden %5 stopaj alındıktan sonra ödenirdi. Fakat bu felakette yeni bir yasal düzenleme yapılarak hiçbir vergiye tabi tutulmadan tüm birikimleri varislerine ödeniyor. Varisleri vefat eden yakınlarının bireysel emekli sahibi olup olmadıklarını da Emeklilik Gözetim Merkezi üzerinden de rahatlıkla sorgulayıp öğrenebilirler. Şirketlerin dışında böyle bir kurumdan da öğrenebilirler diye de o bilgiyi de paylaşmış olayım.
Anladım. Peki, şimdi hayırlı uğurlu olsun. Bir senedir beklediğiniz bir düzenlemeydi.
Bu BES katılımcıların birikimlerinin bankalarda teminat olarak gösterilip.
Doğru.
Bir önce bir nedir içerik, düzenleme? Siz uyardınız, ben açılışta başladı dedim ama 6 ay sonra uygulamaya giriyor galiba.
Doğru. 6 ay sonra uygulamaya.
Nedir? Önce bir içeriğini alalım. Sonra hani ne beklenti var? Bu ne kazandıracak onu ben de merak ediyorum.
Şöyle başlayalım. Biliyorsunuz kendi istatistiklerimiz, uzun süreli istatistiklerimiz sektörün şunu gösteriyor. Vatandaşlarımızın özellikle küçük miktarlarda finansal ihtiyaçları söz konusu olduğunda bireysel emeklilik sisteminden çıkmak yönünde bir eğilim gösteriyorlar. Çünkü biz bunu yaptığımız araştırmalarda hem sektör hem bireysel şirketler olarak yaptığımız araştırmalarda çok net görüyoruz. Neden ayrıldın diye sorduğumuzda bize verilen ilk cevap finansal ihtiyaçlarını gidermek için. Bu ihtiyaca yönelik olarak bireyleri sistemde tutabilmek için böyle finansal, kısa dönemli finansal ihtiyaçları olduğu zaman bankalardan kredi kullanan BES müşterilerinin sistemde kalarak sistemin avantajlarını, özellikle devlet katkısından faydalanmayı sürdürerek bir taraftan da finansal ihtiyaçlarını bankalardan karşılarlarken bireysel emekteki birikimlerini alacağın devri sözleşmesiyle karşılık olarak göstererek hem bankalar açısından da olumlu tarafı var, biliyorsunuz BES nakit bir karşılık olduğu için daha güvenilir bir kredi karşılığı olduğu için bankalar da burada bireysel müşterilerine daha avantajlı faiz oranlarıyla gidecekleri için burada bireysel müşterileri hem bir faiz avantajı elde ederken bankalardan daha güvenilir bir karşılık sundukları için, diğer taraftan da bireysel sistemden ayrılmayarak devlet katkısı gibi bireysel sistemin avantajdan faydalanmayı sürdürerek bu dönemi atlatacaklar. Dolayısıyla bu win-win karşılıklı kazan kazan ilkesine dayalı bu uygulama. Tabii bunu uygulamaya başladığı zaman etkilerini daha açık bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum. Biraz evvel işaret ettiniz. 6 aylık yönetmeliğin getirdiği 6 aylık bir düzenleme süresi ihtiyacımız da var. Çünkü altyapılarımızı buna göre yenilememiz ve hazırlamamız gerekiyor. Umuyorum ki bu bireysel emek sisteminde oluşan fonların dışarı çıkması, sistemin dışarı çıkmasını engelleyici ve müşterilerimize de, bireysel emek sahiplerine de kredi tarafında avantajlı bir faiz oranı sağlamada etkin olacak bir uygulamadır.
Bir limit var mı? Yani şimdi benim diyelim ki örnekten yola gidersek daha iyi olacak. Benim BES'teki birikimim 30-40 bin lira ama işte 100 bin liralık bir nakit kredi ihtiyacımdan dolayı X bankasından çekeceğim. Ama birikim 30 bin lira, ihtiyacım 100 bin lira. Ya orada bir limit koydular mı?
Tabii hayır. Yani siz bireysel birikiminizdeki, hesabınızdaki birikiminizin devlet katkısı hariç olan, devlet katkısı dahil değil, işveren emekli planınız varsa o da dahil değil.
Ha, buna devlet katkısı da yok.
Biz sadece bireysel emekli sözleşmesi devlet katkısı olan hariç kısmını, tamamını ya da bir kısmını Alacağınız krediye karşı alacağın devri sözleşmesiyle ilgili bankaya devredebilirsiniz. Bir bankaya devrettiniz bu sözleşmeyi, bir başka bankaya devredemezsiniz. Ve bu dönem içerisinde bu sözleşme sona ermeden de birikimlerinizi başka bir emeklilik şirketine gönderemezsiniz. Şu anki yayınlanan yönetmeliğin bize verdiği bilgiler bu şekilde. Ancak umuyorum ki önümüzdeki 6 ay içerisinde bazı alt uygulamaların da daha netleşmesiyle beraber biz de yol haritamızı daha, çünkü bazı soruların cevapları henüz yok bu yayınlanan yönetmelikte.
<laughs> Sormayın diyorsun ya bak.
Hayır, genel hatlarıyla belli. Fakat tabii uygulamaya yönelik bazı ilave düzenlemeler yapılması gerekir. Özü itibariyle bireysel emeklilik müşteri açısından faydalı. Dediğim gibi sistemin kendisi için de bireysel emeklilik sektörü için de faydalı. Çünkü fon çıkışını durduracak, <clears throat> geçici ihtiyaçlarını karşılamak üzere bankalara alacağın devriyle karşılık olarak gösterilebilecek. Bu dönemde zaten katılımcı bankaya olan borcunu düzenli olarak öderse sistemden çıkmasına gerek yok.
Ha öyle mi?
Sözleşmeden.
O ne olacak oradaki ya? Oradaki para yine benim birikimim bankaya blokaj mı koyacak? Param değerlenecek mi?
Şimdi orada şöyle, sizin belli bir miktarını ya da tamamını alacağın devri sözleşmesiyle karşılık olarak bankaya verecekseniz buradaki birikimleriniz belli fonlarda yönetilecek. O fonlar henüz işte tanımlanmayan, eksik olan yerlerden bir tanesi o.
Anladım. Ya ayrılacak
Ayrılacak, yani onlar başka bir fonla yönetilecek o para. Eğer diyelim ki siz borcunuzu ödemediniz, yani borcunuz muaccel hale geldi. O zaman 30 gün içerisinde banka bunu EGM üzerinden borcun ödenmediğini söyleyip o fonların ilgili kısmı gelen tutarı satılarak o borç kapatılacak. Yok zaten müşteri borcunu düzenli olarak başka finansal kaynakları ödüyorsa bireysel emeklilik sistemindeki birikimleriyle ilgili bir tasarruf olmayacak. Bireysel emeklilik sisteminde tüm birikimleriyle kalmaya devam edecek.
kısmi çekiş imkanı gelmedi daha henüz, değil mi?
Henüz değil, o da taslak halinde çalışılıyor. Belki seçimlerden sonra yılın ikinci kısmında yakın bir zamanda gelebilir.
O da çok beklenen, yani katılımcıların çok beklediği, neredeyse bu teminattan daha çok beklenen bir konu.
Doğru. Doğru.
Hani nakit ihtiyacını oradan karşılamak, bankadan kredi almak.
Doğru. Doğru.
Ama sizin söylediğinizden ben şunu anlıyorum. 6 ay sonra uygulamaya girdiğinde bankalar BES katılımcısına diğer müşterilere göre daha faiz avantajlı ya da daha farklı bir takım bonuslarla sunacak.
Sunmaları beklenebilir.
Ha, bu amaç ama bu herhalde zaten, değil mi?
Sunmaları beklenebilir. Yani ana amaç aslında burada o değil. Ana amaç burada kişinin bireysel sisteminden çıkmasını engelleyerek o kısa dönemli finansal ihtiyacını karşılamak için sistemde kalarak sistemin avantajdan, devlet katkısı gibi avantajdan faydalanmaya devam etmesini sağlamak. Bununla beraber bir yan fayda olarak da biz bankaların daha sağlam bir teminat olduğu için bireysel emeklilik karşılık alınarak verilen kredilerde daha avantajlı imkanlar sunabileceğini de öngörüyoruz. Çünkü diğer benzer ürünlerde de böyle olduğunu da gördüğümüz için böyle bir tahminimiz var.
Bir ara verip Biraz soru var bu deprem bölgesiyle BES'le ilgili. Biraz da teknik, yani bunu sormakta fayda var. Deprem bölgesinden bir izleyicimiz yazıyor. BES ödemesi, yani BES vardı diyor, babamın diyor. BES ödemesini kime yapıyorlar diyor. Kime yapıyorsunuz bunu?
BES ödemesinde eğer belirtilmişse, belirtilen var ise yani lehtara, eğer
Çünkü bulamıyoruz. Herhangi bir sözleşme ya da evrak bulamıyoruz diyor.
belirtilmemişse kanuni varislerine, bir daha tekrar edelim. Sözleşmede eğer lehtar belirtmişse bireysel emekli vefat eden katılımcı, belirtilen lehtara, belirtilmemişse kanuni varislerine ödenir. Dolayısıyla veraset ilamıyla beraber bireysel emeklilik sözleşmesi olduğunu katılımcı biliyorsa, EGM üzerinden veya şirket bilgisi varsa şirkete başvurarak veraset ilanıyla beraber kanuni varislerine ödeme yapılır.
Tamam. Okuduğumda anladığım kadarıyla şirket, yani BES olunduğu biliyor ama şirket bilgisi yok.
EGM üzerinden öğrenilebilir.
Emeklilik Gözetim Merkezi'ne veraset ilamıyla mı gitmesi?
Evet, veraset ilanıyla başvurulup EGM üzerinden bireysel emeklilik sahipliği sorgulanabilir.
Okey, tamamdır. Bir iki tane ara ara bu sorular soracağım. Çünkü yayına girdiğimizden itibaren izleyicilerden gelmeye başladı da.
Tabii tabii. Tabii.
Nedir şu anda durum BES'te? Kısaca onu bir özetle.
Şöyle söyleyeyim.
Bir ara çok güzel bir ivmeyle gidiyordu.
Evet, yılın sonu çok ivmeliydi. Biliyorsunuz geçen sene uygulamaya konulan hem devlet katkısının %30'lara çıkartılması, gerekse 18 yaş altı BES'in verdiği ivmeyle çok başarılı bir yıl geçirdik 2022'de. Gelmeden baktım, size de söylemiştim, hatırlarsınız. Bireysel emekliliğin tarihi boyunca en iyi 4. yıl olarak karşımıza çıktı yeni katılımlar anlamında, net katılım anlamında. Bu güzel, sevindirici bir şey. Şu anda her iki tarafta, yani BES ve OKS toplamında bizim 16,5 milyon civarında katılımcımız var ve toplam fon miktarımız da 455 milyar TL'ye ulaştı. Bu oldukça pozitif bir rakam. Tabii satış ve yeni girişler performansı açısından bakıldığında da aşağı yukarı ilk 3 aylık dönemde, yılın ilk 3 aylık döneminde bireysel emeklilik tarafında net 230-240 bin civarında katılımcı, OKS tarafında da 100 binin biraz üzerinde yeni katılımcıyı sisteme kaydetmişiz. Peki bunlar nasıl diye baktığımızda bu performanslar, geçen seneki o yıllık ortalamalara, aylık ortalamalara baktığımızda ona göre bir miktar altında, yani %10'lar civarında bir yavaşlama var ama bunun içerisinde tabii Şubat ayında yaşadığımız bu felaketin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Ay ay baktığımızda da ilk 3 aya, evet Şubat'ta Ocağa göre deprem etkisiyle bir yavaşlama ama çok hızlı bir toparlanma Mart'tan itibaren. Bu söylediğim toparlanma hem sigorta tarafında görüyoruz, Noyan Bey, hem de bireysel emeklilik tarafında görüyoruz. Özellikle BES tarafındaki yeni girişlere baktığımızda 18 yaş altının önemli bir katkısı olduğunu görüyoruz burada. Aşağı yukarı girenlerin %40'ının 18 yaş altından kaynaklandığını görüyoruz. Bu çok iyi. Henüz burada rakam hala katılımcı sayısı civarında 700 binler civarında. Gidecek çok yolumuz var. Demek ki toplam 8 milyon BES katılımcısı olduğunu düşünürseniz yaklaşık %9'unun da 18 yaş altından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Fon performanslarına eğer gelecek misiniz?
Ona geleceğim.
Peki buyurun.
Yine bir soru seçtim.
Lütfen.
Süre de daralıyor. O soruya çok kısa cevap alayım. Fon performansını ben de merak ediyorum çünkü. Otomatik katılımla girmiştim. Emekli oldum. Herhalde bunlar artık EYT'den dolayı emekli olanlar. BES birikimimi nereden nasıl çekebilirim?
Şimdi BES birikiminizi emekli, bireysel emekli sisteminden emekli olmakla EYT'de emekli olmak aynı şey değil tabii.
EYT'den emekli oldum.
İkisinin biliyorsunuz bireysel emekli sisteminden emekli olmak için iki tane temel koşul var. 56 yaşını doldurmuş olmak ve sistemde en az 10 yılını doldurmuş olmak gerekiyor. Bu iki koşulu sağladıysa bireysel emekli emekli olarak ayrılabilir. Yoksa herhangi bir zaman diliminde gidersiniz, alırsınız birikimlerinizi gerek BES'ten gerek OKS'den ama o şartları sağlamadan ayrıldığınız için daha yüksek bir vergi oranıyla
Anladım.
birikimleriniz vergilendirerek alabilirsiniz.
EYT'den emekli olan BES'ten de emekli olamıyor.
Öyle bir şey yok tabii ki.
Bir şey. Gelelim fonlara. İlk 3 ay, yılın ilk 3 ayı, geçtiğimiz sene, hakeza evvelki seneler falan gerçekten özellikle geçen sene hisse fonları inanılmaz getirmiş.
Evet, evet.
Nedir şimdiki durum?
Şöyle söyleyeyim size, geçen sene net, reel anlamda, net demeyelim, reel anlamda ortalama bireysel emekli fonları 6,5 civarında reel getiri sağladı. Yine çok ilginç bir şey söyleyeyim. 4 yıl üst üste, son 4 yıl 2022, 21, 20, 19 yıllarında çok ciddi reel getiriler var. Özellikle 19-20 yıllarında 14 ve 12 gibi reel getiriler var. Bunu şunun için söz ediyorum. Uzun süreli bir sistemde 4 yıl 6, 8, 12, 14 gibi reel getiriler sağlamak açıkçası çok çok ciddi ve pozitif bir performans. Tabii geçen sene siz de işaret ettiniz. Özellikle hisse tarafında çok başarılı bir performans vardı. Bu sene maalesef finansal enstrümanların tümüne baktığımızda, bireysel emeklilikten ayrı ayrı olarak baktığımızda enflasyon seviyesinde getiri sağlayan tek bir finansal enstrüman var, o da altın. Hatırlarsınız sizinle bundan bir önce yaptığımız toplantıda altın fonlarının 2023'te belki diğer fonlara göre daha iyi performans sağlayabileceğini söz etmiştik.
Evet. Doğru.
Nitekim öyle de oluyor. Bu tabii altının hem dünyada uluslararası piyasalarda değer kazanmasından hem de dolar etkisiyle Türkiye'de değer kazanmasından da kaynaklanıyor. Maalesef diğer fonlarda ilk 3 aylık performanslara baktığımızda enflasyonun altında bir dönem yaşadık. Yani aşağı yukarı BES tarafında 3,5'lar civarında bir getiri var nominal anlamda. Ki enflasyonun çok hızlı bir enflasyon gerçekleşmesi oldu biliyorsunuz Ocak-Şubat aylarında beklenmedik ve toplamda da ilk 3 aylık enflasyon 12 civarına geldi. Dolayısıyla şu anda o enflasyon oranıyla üzerinde sağlayan bir emek fonumuz yok. Ama ikinci çeyrek ve ikinci yarısı için yılın daha ümitli olmamamız için hiçbir neden yok. Ben eminim ki bireysel fonları giderek performansını geliştirecek. Altın fonlarının dışında bizim currency fonlar dediğimiz yabancı paraya yatırım yapan fonlarda da %5'ler civarında Eurobondlar %4-4,5'lar civarında bir getiri söz konusu.
Eurobond.
Hisse fonlarda eksi getiri var ama tabii şöyle söyleyeyim. Bu örneği vermek iyi olacak aslında bireysel katılımcılar için. BIST 100'ün performansına baktığımızda yılbaşından beri eksi 11,5, eksi 12'ler civarında görüyoruz. Ama bireysel emekli fonlarının hisse fonlara baktığımızda eksi 7'ler civarında görüyoruz. Yani bu şunu gösteriyor. Her zaman fonlar, özellikle emekli fonları o piyasalardan daha iyi getiri sağlıyorlar. Eksi bile olsa daha az kötü. Dolayısıyla ben özellikle ikinci yılda seçimin de, ikinci yarısı seçimin de geride kalmasıyla belki borsanın, belki diğer finansal açıdan daha iyi performans getirmesiyle beraber emek yatırım fonlarının da iyi olacağını düşünüyorum. Bir son bilgi de şöyle vererek tamamlayayım sözümü. Bununla beraber vatandaşlarımız da hangi tür emek yatırım fonlarını tercih etmeyi çok doğru buluyorlar. Şu anda bizim fonlarımızın, emek yatırım fonlarımızın aşağı yukarı %30'un üzerinde bir rakamı altın fonlarından Noyan Bey. O da en yüksek getiri sağlayan, %10 civarında bir getiri sağlayan fon.
Yani evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Yurtseven.
Ben çok teşekkür ederim Noyan Bey.
Ağzınıza sağlık. Efendim MetLife Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Deniz Yurtseven bizlerle birlikteydi. Sorularınız var. Bunları önümüzdeki haftalarda diğer konuklarıma da ileteceğim. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.